Sevgili izleyicilerimiz, yanımda fitoterapist Doktor Hakan Özkul hocam var. Hocam hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın?
Sağ olun, teşekkürler. Siz de iyisiniz.
Teşekkür ediyoruz. Beyin ve sinir sistemini ilgilendiren hastalıklar nelerdir?
Beyin ve sinir sistemini ilgilendiren çok sayıda hastalık var. Bunlardan bir kısmı e, psikiyatrik dediğimiz hastalıklar ki bunlar da beyin ve sinir sistemindeki bozukluklarla yakın alakalı. Şizofreniden tutun, depresyona varıncaya kadar, anksiyeteye varıncaya kadar, bipolar bozukluk dediğimiz rahatsızlıklar, e, yine beyin ve sinir sistemini ilgilendiren psiki, e, psikiyatrik hastalıklar dediğimiz hastalıklar. Bir de doğrudan beyin ve sinir sistemini ilgilendiren hastalıklar var. Bunların e, önem sırasına göre değil ama en çok sık görüldüğü sıraya göre de bakarsak bunların başında tabii ki beyin tümörlerini saymak gerekiyor. Yani beyin ve sinir sisteminin hastalıklarında beyinde de tümörler gerçekleşebiliyor ve beyin tümörleri bizim e, en önemli sinir sistemini ilgilendiren hastalıklardan bir tanesi. Diğer önemli bir konu ise e, inme dediğimiz, yani beyni besleyen, beyindeki dokuları besleyen damarların tıkanmasına veya kan gidişinin bozulmasına bağlı olarak inme, felç dediğimiz tablo. Bu da e, sinir sistemini, beyin ve sinir sistemini ilgilendiren çok önemli hastalıklardan bir tanesi. Diğer önemli bir tanesi Alzheimer dediğimiz, özellikle ileri yaşlarda çok fazla gördüğümüz, biraz sonra da ayrıntılarından bahsedeceğim, e, bunamanın en sık sebebi. Ama bunun dışında Parkinson'dan tutun, immünolojik temelli sinir sistemi hasarına varıncaya kadar, yani bazı immünolojik olaylar sinir sisteminin, şey, immün sistemin sinir sistemine saldırıp zarar vermesiyle alakalı bir sürü nörolojik hastalıklar da var. M S dediğimiz multiple skleroz bunlardan bir tanesi. Periferik sinirleri etkileyen Guillain-Barré dediğimiz hastalık bunlardan bir tanesi. Yine kas zayıflığıyla giden Myasthenia gravis dediğimiz hastalık bunlardan bir tanesi. Beyinde başka migrenden tutun epilepsiye kadar enfeksiyon hastalıklarına, yani menenjit dediğimiz beynin mikrobik iltihabına, mikroplar tarafından oluşan iltihaba veya ensefalit dediğimiz viral, viral kaynaklı da olabilir bu. Yani sadece bakteri değil, pek çok hastalık var. Beyin tümörü, beyinde gözüken tabii ki en korktuğumuz, olmasını istemediğimiz hastalıklardan bir tanesi. Her yıl on beş bin tane insan beyin tümörü olduğunu öğreniyor.
Of.
Türkiye'de on beş bin insan.
Sadece Türkiye'de.
Sadece Türkiye'deki rakam bu.
Of.
E, ve beyin tümörü olduğu zaman e, bunun e, değişik kaynakları var. Ya doğrudan beyinden kaynaklı olabiliyor bu. Özellikle de en çok cinsi de glial tümörler dediğimiz tümörler. Ya da başka bir organda gözüküp de beyine metastaz, sıçrama yoluyla da beyinde tümör oluşumu oluyor. Yani akciğerde bir tümör var ama bir bakıyorsunuz hastalığın dördüncü evresinde beyine de sıçrayabiliyor.
Evet.
Yani beyindeki tümörlerin yüzde onu başka organlardan gelen beyin tümörleri ama yüzde doksanı beynin kendisi içerisinde gerçekleşen tümörler. Bunlar çoğu kez beyinde ya sıkışma etkisiyle ya da beyin dokusunu bozma etkisiyle ancak kendini gösterebiliyor. Yani ya kuvvet kaybı oluyor ya çift görme kaybı, çift görme gerçekleşiyor, bilinç bulanıklığı olabiliyor. Bazen kişilik değişikliği bile beyin tümörlerinde gözlediğimiz bir tablo. Bir kişide böyle bir senaryo varsa, böyle bir tablo varsa acaba beyin tümörü var mıdır diye düşünmek lazım. Diğer bir konu, önemli bir beyin rahatsızlığı ne dedik? İnme. İnme damarların tıkanması neticesinde, beyin damarlarının tıkanması neticesinde beyin dokusunun beslenme bozukluğuna bağlı beyinde hasar oluşuyor, beyin hücreleri oluşuyor ve felç dediğimiz tablo çıkıyor. yüzde doksan böyle. yüzde on ise tansiyona bağlı, çoğu kez tansiyona bağlı, kanamaya bağlı olarak beyin dokusunda hasar oluşuyor. Bu tip inmelerde ilk on iki saat çok önemli. Hmm. İlk birkaç saat içerisinde özellikle kan sulandırıcı tedaviler yapılır malum. Ondan sonra yine çok erken saatlerde bu pıhtının, pıhtının operasyonla alınması, trombektomi dediğimiz olay, beynin daha az hasar görmesi açısından çok çok önemli. Buna dikkat etmek lazım. İlk saatlerde buna müdahale etmek çok önemli. Ama ondan sonra da beyinde bir iyileşme oluyor. Beyinde enteresan bir özellik var. Plastisite dediğimiz kendini iyileştirme, yeni sistemler, kendi içinde sistemler oluşturarak iyileşme oluyor. Fizik tedavide fayda görmemizin sebebi bu. Yani felç oldu ama sonra kişi bakıyorsunuz fizik tedavi alıyor ve tutmayanları tutmaya başlıyor. Beyinde plastisite dediğimiz kendisini yenileme şeyi var. Alzheimer'da en önemli bunama şeyi burada bazı protein, amiloid depozitleri, bazı protein depoları oluşuyor ve hücrelerde hasar oluşuyor. Ve bunamanın en önemli sebebi milyonlarca insan Alzheimer probleminden yaş-, e, müzdarip ve e, Alzheimer yedinci ölüm sebebi, inme ise ikinci kardiyovasküler hastalıklardan sonra ikinci ölmesi, ölüm sebebi. Yani bu hastalıklar sonuçta ölüme kadar giden önemli hastalıklar.
Peki beyin ve sinir sağlığımız için neler yapabiliriz? Nasıl beslenebiliriz?
Beyin sağlığından bahsederken önce bir kere üç beyin olduğunu bilmemiz lazım.
Evet, bir tane beyin var malum, hepimizin bildiği kafamızın içerisindeki bir beyin. Bunu hepimiz biliyoruz.
Evet.
Önemi, sağlığı çok önemli. İkinci bir beyin bağırsaklar. Bağırsakların ikinci beyin olduğunu söylüyoruz.
Evet, bunu hep söylüyorsunuz.
Beynin kendisinde seksen altı milyar sinir hücresi varken bağırsaklarda da çok fazla sinir hücreleri var ve bunlar beyinle çok yakın iletişim içerisindeler. yüz milyon tane sinir de bağırsaklarda var. Üçüncü beyin ise kalbimizde. Kalbimizde de kırk bin tane sinir hücresi var ve bunlar hem bağırsaklarımız hem kalbimiz, beynimizle çok alakalı. Bunların üçünün de sağlığı birbirini etkiliyor.
Ne yapmalıyız?
Yani bağırsak sağlığı beyin sağlığını da etkiliyor. Kalp sağlığı beyin sağlığını etkiliyor. Bazı zararlı şeylerden bir kere uzaklaşacağız.
Mesela
Mesela başta sigara ve alkol. Bunlardan uzaklaşacağız. Hareketsiz hayat. Bütün bunların sağlığı için, tek tek ayırarak söylemiyorum, bütün bunların sağlığı için hareketsiz hayat, harekette, hayattan uzaklaşmamız lazım. Günlük otuz dakika tempolu yürüyüş ama özellikle Alzheimer'da kaliteli hareket de lazım. Yani bazı becerileri geliştirmek. Mesela pimpon oynayan insanların Alzheimer'ın da gerileme olduğu görülmüş. Veya beyni hareket ettirmek, beyin egzersizi, yani hareket sadece fizik hareket değil, beyin hareketi. İşte kitap okumaktan tutun, satranç oynamaya kadar müzik dinlemek veya bir müzik aleti çalmak da beyinde iyileşmelere sebep olan şeyler.
bulmaca çözmek bilmem.
Kötü beslenmeden uzak duracağız. Çok yağlı gıdaları, özellikle doymuş yağları fazla tüketmek, fazla kalorili gıdaları tüketmek beyin sağlığımız için çok iyi değil. Bunlardan uzaklaşmak lazım. Bir de yapmamız gereken tabii uyku da önemli. Genel olarak sağlığımız açısından da önemli, beyin sağlığı için de önemli. Bol suyu tüketmek, günlük en az iki litre su tüketmek, bazı beynimiz için faydalı gıdaları da çok tüketmek. Bunların başında bol sebze ve meyve geliyor. Yani kalp damar sağlığı da beyni ilgilendirdiği için ikisini de birlikte söylüyorum. Özellikle yeşil yapraklı sebzeleri bol tüketmemiz lazım. üç öğün, üç öğün sebze, iki öğün en azından meyve tüketmek lazım. Beyin sağlığımız için önemli bazı vitaminler, başta magnezyum, folat da olmak üzere C vitamini, E vitamini, A vitamini, bunları ve bunları içeren gıdaları çok tüketmemiz lazım. Enflamasyonu azaltmak, beyindeki enflamasyon birçok hastalıkların mekanizması, enflamasyonu azaltmamız lazım. İşlenmiş gıdalardan olabildiği kadar et olsun, hazır gıdalar olsun, fast food olsun, bunlardan olabildiği kadar uzaklaşmak lazım. Ne dedik? Beyinle bağırsağın çok yakın alakası vardır. Bağırsak sağlığımızı etkileyen beslenme protokolleri çok çok önemli. Bu beyin sağlığı için de önemli. Hı. O yüzden bağırsak sağlığını etkileyen, başta fazla antibiyotik, gereksiz antibiyotik kullanmak bağırsak sağlığını bozar. O da beyin sağlığımızı da bozar. Biraz sonra onun mekanizmasından da belki anlatırız.
Dolayısıyla bağırsak sağlığımızı iyileştirmeye faydalı prebiyotik dediğimiz iyi bakterilerin beslenmesine faydalı gıdalar var.
Neler?
Pırasadır, soğandır, sarımsaktır, hindibadır, kuşkonmazdır, havuçtur, domatestir. Bunlar prebiyotik dediğimiz maddeler içeriyorlar. Bağırsaktaki bakteriler bunları tükettiği zaman çok faydalı şeyler üretiyorlar. Bu faydalı şeylerden bazıları beyin sağlığımız için de önemli. Bakın bunlardan bir tanesi küçük zincirli yağ asitleri üretiyorlar. Bu küçük zincirli yağ asitin üretilmesi beyinde kan beyin bariyeri dediğimiz, beyin kendini koruyan bir organ. Zararlı maddelerin geçmesini engelleyen bir bariyer var. Bu bariyer bozulduğu zaman beyine zararlı bütün maddeler hücum eder ve bütün birçok nörodejeneratif yani beyin hücre sağlığını bozan hastalıklar oluşur. İşte o bağırsaktaki o bakteriler bizim bu bariyer sağlığımızı koruyan maddeler üretiyorlar. Small chain fatty acid dediğimiz maddeleri üretiyorlar. Bu depresyonun azaltılmasında, beyindeki enflamasyonun azaltılmasında, iştahın azaltılmasında, nörogenezis dediğimiz yeni beyin hücreleri veya dokulardaki yenileşmenin iyileşmesinde fayda sağlıyor. Başka önemli bir gıda omega üç. Mutlaka omega üçü kullanacağız. Özellikle D H beyin sağlığı için çok çok önemli. Bu gıda beynimizin yüzde yetmişi yağdır. Kaliteli yağlar, fosfolipitler. Hmm. Fosfolipitler özellikle yumurta sarısında vardır, soyada vardır ve lesitin gibi, omega üç gibi beynimizi besleyen kaliteli yağları da mutlaka tüketmemiz lazım. Bağırsak sağlığını iyileştiren probiyotik gıdaları mutlaka tüketmemiz lazım. Bunların her biri tabii uzun uzun konu. Sadece isim verip geçiyorum.
Peki Hakan Hocam, e, fitoterapinin sinir sistemi hastalıklarındaki yeri ve önemi nedir?
Fitoterapi birçok hastalıkların tedavisinde çok çok önemli. Fitoterapinin her zaman ne olduğunu söylüyoruz. Dünya Sağlık Örgütü'nün tanıdığı, onayladığı modern bir tedavi yöntemidir. Tamamlayıcı bir tıbbi tedavi yöntemidir. Sağlık Bakanlığımızın da onayladığı bir tıbbi tedavi yöntemidir. Pek çok saydığımız bu gerek psikiyatrik, şizofreni, depresyon gibi, e, bipolar bozukluk gibi hmm. hastalıklarda, gerekse diğer nörolojik hastalıklarda biz çok değişik mekanizmalarla tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Ne dedik? Bir, beyin tümörü. Beyin tümöründe de biz tıbbi bitkilerin ne gibi etkilerinden faydalanıyoruz? Bir, tümör oluşumunu engellemek. Hmm. Tümör oluşumunda antioksidan etki, antiinflamatuar etki, e, gen yani onkogenlerin oluşumunu et, engelleme etkisi, kanser kök hücresi beyin hücrelerinde de var. Yani kanserin kökü olan, kanser hücresi üreten dikenin kökü gibi bu hücreler kanser, beyin kanserlerinde de var. Bu hücrelerle mücadelede Tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Normal kanser hücrelerinin çoğalmasını engellemede, metastazını engellemede bu konudaki etkili fonksiyonları dolayısıyla da tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Yani beyin tümörleriyle de savaşmada biz tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Evet. İnme dedik. İnmenin sebebi, inmede iki olay var önemli. Bir, tıkanmadır yüzde doksan sebebi. Yani damar sertliği ve tıkanmadır. Biz damar sertliğinin giderilmesinde, oluşmasının engellenmesinde ve geriletilmesinde, yani inmenin oluşmasını engellemede de bitkilerden istifade ediyoruz. İnme oldu, beyinde hasar oluştu. İş orada bitmiyor. Beyinde plastisite dediğimiz bir özellik var. Beynin kendisini yenilemesi özelliği, iyileşmesi özelliği. Bu etkileri dolayısıyla da tıbbi bitkileri kullanıyoruz. Hem felç sonrası hastanın tekrar hareket kabiliyetinin yerine gelmesinde, hem de Alzheimer gibi sinir harabiyetiyle giden hastalıklarda ve diğer nörolojik hastalıklarda bazı temel mekanizmaları engelleyerek veya iyileştirerek tıbbi bitkilerden istifade ediyoruz. Bunlardan bir tanesi, demin ne dedik? Kan beyin bariyeri diye bir bariyer var. Beynin kendisini yabancı maddelerden koruyan bir bariyer var. Bu bariyer bozulursa beynin içerisine birçok maddeler gider ve o maddeler beyin dejenerasyonuna sebep olur. Bu kan beyin bariyerini iyileştirmede, beyinde oluşan enflamasyonu gidermede, beyinde antioksidan etkiyle zararlı etkilerin oluşmasını ilerlemede, beyin dokusunun plastisite dediğimiz kendisini yenilemesinde bazen beyin geliştirici maddeler var, bu maddelerin salgılanması veya beyinde kök hücreler var, bunların aktive edilerek beynin kendisini yenilemesi. Bu yenileme hem hücresel yenileme hem de e, sinir hücreleri arasındaki bağlantıların yenilenmesi şeklinde ve o kadar çok farklı mekanizmalarla, bazıları da mesela bazı nörolojik hastalıklar otoimmündür. İmmünomodülatör etkiyle, yani bağışıklık sistemindeki dengesizlikle kaynaklanır. M S, M S gibi, Myasthenia gravis gibi, Guillain-Barré gibi.
Evet.
Burada da immün sistemi düzelterek etkiliyorsunuz. Beyin hücrelerinin kendisini yenilemesi, otofaji, hasar var, beyin hücresi kendisini yeniliyor.
Evet.
Beyin hücresi ölüyor dedik birçok felçte ve Alzheimer'da. Bu ölüme dayanıklı hücre hale gelmesi, antiapoptotik etki, yani beyin hücresini güçlendirme etkisi, beyin hücresindeki sinir yapılanmasını, enerji yapılanmasını geliştirme.
Evet.
O kadar çok mekanizma var ki tıbbi bitkileri, yani ben bu mesleğin içerisine girdikten sonra tabii modern işte fitoterapinin güzelliği burada.
Evet.
Modern fitoterapi, hastalıkların mekanizmalarını biliyorsunuz, bitkilerin etkili mekanizmalarını biliyorsunuz. Yani bunları bir araya getirerek hastalıkların tedavisinde kullanmak gerçekten çok büyük çığır açıyor.
Evet. Peki. Teşekkür ediyoruz. Fitoterapist Hakan Özkul hocamı alkışlarla uğurluyoruz.
Sağ olun, teşekkür.